Anlatacağım mı ne yaptığını?
Ne yapıyor? Balatanın yerini belli ediyor. Bu tarafı kurtarıyor mu ya o ağaç?
Kurtarıyor gibi görünmüştü bana az önce bakınca ama.
Sonunda bu dalı gider. Bunlar gider. Sonunda şunlar gider artık. Ama zeytinlerin içinde kalır.
Verandaya denk gelir belki onlar. İlk adımları atmış bulunuyorsunuz. Nasıl hissediyorsunuz?
Sıcak. Sıcak hissediyor.
Sen de gölge inince çalış. Niye şimdi yapıyorsun?
Hı? Hı?
Gölge gelince yap sen de, niye şimdi yapıyorsun? Acelesi mi var sanki? Sanki yarın yapmaya başlayacaksın.
Gölgeye gelince başka işler yapıyorum.
Hayır, sanki inşaata yarın başlayacakmış gibi.
Şeye başlamazsan gerisi gelmiyor işte.
Tamam, bana niye kızıyorsun? Ben sana sıcakta durma diye dedim. İyi, başla. <laughs> Allah Allah.
En azından bir yeri belli olsun. Temel aplikasyonu.
Ne?
Temel aplikasyonu yapıyor.
O ne demekmiş?
Temeli belli ediyor.
<clears throat> Çatlamış, az sonra ayrılacak tamamen.
Yok.
<coughs> Şimdi bundan sonraki aşama ne olacak?
Bundan sonraki aşama kolonlarına ayarlamak olacak. Şu şekilde altını şeyi yapabilirsek adam akıllı.
Zemin çalışması.
Ayakları çıkıp zemini <clears throat> yaptığın anda sonrası zaten kolay. Bundan zor. Altını hazırlamak. Hatasız. Altta hata yaparsan yukarıda hilkat garibesi gibi bir şey çıkar meydana. Demek ki orayla bura arasında en aşağıya
80 santim.
80'den fazla. 4 santim fark etsen tam 1 metre. Orası sıfırken bir 30 santim de yukarı çıksan bir de ötekine de ek yaparsak o zaten bunu şey yapmak lazım.
Ha, en arkayı hesaplayıp ona göre yapmak lazım. Doğru.
En kötü ihtimal ötekini yaparken ötekini kazıp düzleriz de bir 30 santim yine de çıkmak lazım oraya. 1.30.
Hmm,
Ayakları daha bunu bir de gömeceğiz.
2 metre.
Çok değil ya, 50 santim gömsek yeter.
İşte 1,80 yapıyor.
50 santim bile fazla. 1.30'u 50 de yapsam 1.80. Ön ortakiler 1.80. Sonrasında düşe düşe gidecek.
Ya da orayı düz hesap 2 yapacaksın. Arka tarafta hiç kazmana gerek kalmayacak. Orası 2 olursa arkası da 50 yükselmiş olur. Kazma işin azalmış olur.
Her türlü kazacağım zaten.
İşte ama azalmış olur.
Burada 80 santim. Metrede bir atsan. Burada 1.30. Burada 80 artı 30 1.20. 1.10. Evet, kısa şurası zaten fazla ya. Oradan sonrasında çok bir şey yok. Yani bu buraya geldikten sonra 50 santim bu desen 50 santim 1 metre. Şeye doğru gittikçe azalıyor.
Evet. Tam 30 santim yapsak burası zaten değil ya. Buraya en az bu kadar kalkmak lazım. 40 santim.
İşte onun için dedim. Burayı 2 yaparsan orayı 50 yaparsan tam denk geliyor.
Altları kaza kaza oturacak bakalım. 1 metreye 1, 1 metreye 1. Burada ayak bastığın yükseklik burası.
Neredesin? <laughs> Şemsiyenin arkasındasın. Ne söylediğini anlamadım.
Ayak bastığın yükseklik burası diyorum. Şu dalı alsak tam oturduğun yer zeytinin içinde kalmış olur. Yani şuraya bir yatak atsan ya da bir sedir gibi.
Güzel olur.
Tam şuraya sedir atsan zeytinin altında
Orada zeytin toplaması da kolay olur.
dalı mecbur alırız ya. Onu alırız da zeytin toplayabilirsin yani.
Nasıl da iştahlı yiyor. Yaprağın yarısını yemiş küçük köfte. Tomurcuklarını da birini götürmüş mideye. Ne güzel açacak diye sevinmiştik. Köftecik tomurcuğu yemiş. Hiç benden korktuğu falan da yok. Umurunda değilim vallahi. Hepsi biliyor. Sıpaların kim zarar veriyor, kim vermiyor. Hapur hapur yiyor. Allah ağza bak. Zoom yok bu arada. Bu kadar yakınım gerçekten ve gerçekten beni umursamıyor.
Dur. Nereye koyayım? Şurayı mı?
Olur. Düşündüm bir nereye yapacağız diye. Kabakları da yapacağız. Bu tarafa da yapacağız. Olur.
Bakalım.
Yemek yiyeceğiz. Acıktık vallahi. Hem çalıştık hem acıktık. Şimdi yanına bir de bostandan domates salata oldu mu? Tam yaz akşamı yemeği. Ne yapacaksın yiğidim?
Yemeğin yanına salatalıkla
Bakayım bir salatalığına. Oo.
bugüne kadarken büyüğü galiba bu bahçenin.
<laughs> Domates nerede?
Diğer küçükleri alacak mıyız? Sadece onu.
Onlar dursun ya. Şimdi yiyeceğimiz kadar alalım. Domates
Bugün ayın kaçı? 21'i.
21.
Gün dönümü müydü bugün?
Gün dönümü. Hadi bismillah.
Tam gün dönümü ilk hasat. Hadi bakalım.
O eline kendi gelir bence. Makasa ihtiyacın yok. <gasps> Yaşasın.
Ah.
Hadi gidelim. Dana olmuş salatalık. Atalık salatalıklar.
2 gün gelmedik.
Çekirdekli salatalıklar böyle. Şimdi artık hep satılan tohumların hepsi çekirdeksiz özelliğiyle satılıyor. Böyle bir özellik çıkmış artık.
Allah Allah.
Tabii tabii özellikle yazıyorlar.
Zaten yavrusunu alamıyorsan çekirdekli olmasının bir anlamı yok.
Hı hı. Özellikle yazıyorlar. İstediğin kadar büyür, hiç çekirdeklenmez diye.
O su gibi diyorsun ya.
Hmm.
Evet.
<laughs> Heyecanlandım. Bu bostan...
Sen kesmek ister misin?
Yok, ben izlemek isterim. Bu bostanın ilk domatesi.
Ben kesmek istiyorum. Tamam da yumuşak.
Bu bostanın ilk domatesi.
Al kokla.
Sen de kokla.
Koklayayım. Oh.
Sen de kokla.
<laughs> Kameraya mı koklattın?
Hı.
<laughs>
Atın ağzınıza birer parça.
Ay, bostanın ilk domatesi. Şahane.
Hı.
Oy kuzum benim. Bu anı çok seviyorum.
Hı.
<laughs>
Senin domateslerin daha güzel dışarıdan gelenlerden.
Değil mi?
Hı hı.
Ah, yaşasın, hadi yiyelim.
Bugünkü programımızda bizimle ne paylaşacaksınız Soner Bey?
Aydınlatmamızı güneş enerjisi, şu an elektriğimiz olmadığı için bir tane bundan aynısından almıştık daha önce. Hiç ümidimiz yoktu ama performansı şaşırttı bizi açıkçası. Şöyle bir ürün. Şöyle de küçük bir paneli var. 6 voltluk.
Fiyat performans ürünü diyorsunuz yani.
Tam bir amiral gemisi.
<laughs>
<laughs> Ve 35 liraya aldım ben bunu. Hani daha öncesinde şey planları yapıyordum. Yani panel alayım bir yerlere akü falan derdim de.
Böyle direkt pratik bir çözüm.
Aslında akü kullanarak yaptığınız bir projeniz de var. O da bizi büyük bir dertten kurtarmıştı. Burada iletişimsiz kalmıyoruz. Onu da anlatmak ister misiniz? Seyircilerimizle paylaşalım.
Akü kolay. 12 voltluk bir şeye motosiklet aküsü. Daha doğrusu evde motosiklet aküm vardı bir tane boş.
Jel akü.
Daha büyük almışım yanlışlıkla, motosiklete sığmamıştı. Bir senedir de duruyordu boş boş. Onu ne yapalım dedik. Onu direkt 12 voltluk çakmak çıkışı bağladım aküye. O da çakmak çıkışına da telefon, araç telefon şeyi bağlayınca.
<gasps> Arabalardaki çakmaklıkla arazide şok oldum şu an. <laughs>
Tövbe yarabbim, tövbe.
Niye canım, Allah Allah, sunuculuk yapıyorum ben burada. Birazcık heyecan katmam lazım olaya.
Şuralarda yazarsın şok şok şok.
Tabii şok şok şok. <laughs> Motosiklet aküsüyle arazide elektrik problemini çözdü az sonra.
Burası öyle basit. Zaten YouTube'da onun bir sürü şey var.
<laughs> Tamam, trollemiyorum. Dilerim, devam etsen. <laughs> Sen de azıcık şimdi şey yap böyle. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğimiz şey gerçekten çok büyük bir icat. Çin'den bize.
İçinden geçirmek değil mi?
<laughs> Ay çok eğlendim şu an.
Neyse velhasıl şöyle bir şey var.
Tamam.
Şimdi
Güneş enerjili bir adet ampulü küçük bir panelle
bunun güzel tarafı aküsü falan yok. İçinde muhtemelen iki tane pil var.
şarjlı pil. Heh.
Şarjlı pil var. Şarj ünitesi de içinde direkt bütün sistemi sığdırmışlar buna ve güzel çalışıyor. Kendi kendine aydınlatıyor.
Ama ben öncekine waterproof bir sistem yapmıştım.
Yani bu şu an tabii ki şeydi, bunu burada bırakmayacağız.
Bunu yapmadık.
Şu an getirdik.
Ötekini ben suya dayanıklı hale getirmiştim çünkü o burada kalıyor.
Yani muhtemelen suya dayanıklı değildir. Yani güzel sarıp öyle kullanmak gerekiyor. Diğeri öyle. Şimdi şeyi biraz dar olduğu için aydınlatma yüzeyi çok dar yere aydınlatıyor yere yakın koyduğunuzda.
Çeperi dar. Onun için şimdi Soner güzel bir şey akıl etti.
Bu muhtemelen
İple yukarı, bu arada gün battı. Orada çok güzel bir renk oluştu.
bugün gün batımı güzel. Kaçırdık.
Şimdi iple ona indir kaldır güzel bir asansör sistemi yapacağım dedi. Ben de merak ediyorum nasıl olacak.
İndir kaldır dedi.
<laughs> Aa, bu arada buraya da yeni bir üyemiz oldu.
İncirlerimiz dökme.
Onu söylemedin, onu da söyle, onu tanıt bize.
Ha,
Tanıtalım. O da artık buranın daimi bir bireyi, bizimle birlikte yaşayacak. Nedir o?
o Melisa çiçeği. Ama bilinen Melisa çiçeğinden değil, kolonya çiçeği olarak geçiyor bir yandan da.
Hı?
Parfüm çiçeği diyorlar.
Yani bu şifalı ot olan oğul otu Melisa'dan değil ama Melisa <laughs> çalısı gibi bir şey.
<clears throat> Melisa değil. Abi,
Ama Melisa çalısı deyince limon verbana da akla gelebilir. O da değil. Kolonya çiçeği bu. Parfüm çiçeği.
o da benim çocukluğumdan kalma bir şey.
Bunu leylak benimkiydi. Leylak'ın tam karşısında Soner'inkini ekledim.
Hani herkes, bütün şehir boşalır, karanlık çöker.
Erik de benim.
Ondan sonra bütün şehri böyle kokusunu bir salar.
Ya burası gerçekten bir terapi bahçesi olmaya başladı.
Her taraf mükemmel kokar. Hop, nereye gitti?
Oo.
<laughs> Alacağım
Oo. <laughs> Taş gitti. <laughs> Taş bir seferde gitti ama ip kalmış burada.
İpi de çıkarttı aslında oraya kadar da yanlış bağlamış. Konuşturdum bizi ondan oldu.
Evet, hep benim suçum. <laughs> Tahtayla falan assan aslında daha şey değil mi? <laughs> Ne güzel ötüyor cırcırlar bugün. Akşam serinledi ya. Sakin sakin ötüyorlar. Car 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 yapmıyorlar.
Bu sene herkes keyifli hava serin olacak.
Şimdi kaldırdın.
Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Güzel oldu, kaldırdın.
Güzel oldu da.
İnmedi. <laughs>
Hafif kalmış biraz.
Mühendisim ya. Geliyor geliyor geliyor, yakala.
Dur tatlımdır. Niye böyle oldu bu ya? Görmüyorum da ışıktan. Ha. Normalde bak böyle inmesi lazımdı.
Hop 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 hop.
Dur bakayım tatlım. Dallara takılmış. Ha, bir sürü dal var orada ya.
Sen ince dala takmışsın onu, ana dala değil.
Taşı attım, oradan geçti. Ne yapayım?
İnce dalda kalmış. Böyle kalkacak.
Sonra böyle geri inecek.
Böyle istediğimiz seviyede, istediğimiz aydınlığa da ayarlayabilmiş olacağız.
Ha. Tamam.
Güzel oldu.
Bence de.
Yukarıdayken de hakikaten bayağı aydınlatıyormuş. Doğru tahmin etmişsin.
Ya şu çember genişliyor. Çekme tatlım daha fazla. Bak öyle kalsın. Çemberi genişletiyorsun.
Annem atarken çekecek.
Muhtemelen şöyle bir alanda çadırı falan da şey yapar.
İyi.
Baba.
Hatta öteki işe yararsa ötekini de bu şekilde yaparız.
Onu da kaldırırız. Evet, bence de.
Hı. Yalnız burada bayağı bir işimizi görür bizim.
Güzel oldu. Hem tuvaletin yolunu aydınlattı hem tezgahı aydınlattı burada.
Hı hı. Evet.
İkincisi de oturma alanımızı aydınlatıyor.
Ötekini bu yüksekliğe çıkartırsak bura komple aydınlanır.
Güzel oldu. Sevdim.
Bir tane daha alırsak bütün bahçeyi aydınlatırız.
Sevdim vallahi. Güneş enerjisiyle bunu da çözmüş olduk.
Yes. Elektriğimizi de alırız bir gün abi.
<laughs>